Hocam Anlatır'dan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber yedinci sınıf Türkçe neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç cümlelerini işleyeceğiz. Haydi hazırsanız başlıyoruz. Neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç cümleleri aslında yabancı olmadığınız bir konu. beşinci ve altıncı sınıfta da görmüştünüz. Bu senede bizim için karşımıza çıkan yine konular arasında hem denemelerde, yazılıda yine karşımıza çıkıyor, hatta bitmeyecek. Önümüzdeki sene sekizinci sınıfta yine göreceksiniz. Eğer sizler de bu konuyu ve diğer konuları daha detaylı bir şekilde öğrenmek isterseniz hocam anlatır nokta com sitesini ziyaret ederek canlı ders paketlerimizi satın alabilirsiniz. O zaman haydi bakalım bu derste neler var? Az önce de bahsettiğimiz gibi neden sonuç bir diğer adıyla sebep sonuç cümlesini göreceğiz. Taktiklerimiz olacak. Amaç sonuç cümlesinden söz edeceğiz ve son olarak koşul sonuç yani şart sonuç cümlelerinden söz etmiş olacağız. Haydi o zaman şöyle neden sonuç cümlesiyle başlayalım. Nedenin eş anlamlısı bildiğiniz üzere sebep olarak karşımıza çıkıyor. Neden sonuç yani sebep sonuç cümlelerinde şu olacak. Bir eylem gerçekleşecek ve bu eylemin gerçekleşme sebebini de cümle içerisinde göreceğiz. Bu nedenle sonuç kısmına sorduğum hangi sebeple, neden, niçin sorularına cevap almış olacağız. Bakın burada taktik olarak cümlede gösterilen, verilen ekleri de verdik. Dığı üzere, dığı için, dan dolayı gibi ifadeler görüyorsanız burada yüksek ihtimalle neden sonuç cümlesi vardır. Hadi şöyle bir bakalım o zaman. Sınavına çok iyi çalışmıştı. Bu yüzden yüksek not aldı. Zaten bu yüzden, bundan dolayı gibi ifadeler varsa neden sonuç olma ihtimali çok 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 daha fazla oluyor. Adı üzerinde bu yüzden diyerek sebep açıklamış oluyor. Bir bakalım. Bu yüzden yüksek not aldı dersek sonuç. Peki soruyorum. Neden yüksek not aldı? Sınavına çok çalıştığı için. Dilerseniz bu şekilde bir taktikle ilerleyebilirsiniz. Dığı için kullanırsınız aslında bu tam birleşme noktasına ve işe yarıyorsa bilin ki burada neden sonuç vardır. Sınavına çok çalıştığı için yüksek not aldı şeklinde bağlayabildim. Burası da neden kısmı olacak. Çok geç yattığından sabah uyanmakta zorluk çekti. Burada bakıyorum sabah uyanmakta zorluk çekmesi sonuç. Peki soruyorum neden sabah uyanmakta zorluk çekti? Çok geç yattığı için. Bu yüzden burası da neden kısmımız olacak.
Trafik kazası nedeniyle ana yolda uzun araç kuyrukları oluştu. Ana yolda uzun araç kuyruklarının oluşması bir sonuç. Peki bu eylem neden gerçekleşti? Niçin bu kuyruk oluştu? Trafik kazası olduğu için. Trafik kazası nedeniyle diyebiliyorum. Burası da yine neden kısmımız olacak. Hava çok soğuk olduğu için kalın giysiler giymek zorunda kaldık. Burada kalın giysiler giymek zorunda kalması bir sonuç. Peki o zaman bakıyorum. Neden kalın giysiler giymek zorunda kaldık? Hava çok soğuk olduğu için burada da neden kısmımız vardır diyebiliriz. Dığı için ifadesini de görüyoruz. Evet, neden sonuç, sebep sonucu bu şekilde ayırt edebiliyoruz dedik. Dilerseniz bu kısmı not edebilirsiniz. Sizler için sorularda bir aslında ipucu olmuş olur. Gelelim amaç sonuç kısmımıza. Amaç sonuçta ise taktiğimiz, ipucumuz şu eklerden oluşacak. Bunun dışında amacıyla gayesiyle kelimeleri de görüyoruz. Mak için, mak üzere, mak amacıyla ya da direkt amacıyla, gayesiyle ifadeleri varsa ve iki ifadeyi birbirine bağlıyorsa bilin ki burada yüksek ihtimalle amaç sonuç cümlesi vardır. Amaç sonuçlarda eylemin hangi amaçla gerçekleştirildiği verilir. Dolayısıyla sonuç kısmına hangi amaçla sorusunu soracağım ve aldığım cevap ne olmuş olacak? Benim amaç kısmım olacak. Bakın, yeni bir iş bulmak için özgeçmişini güncelledi. Özgeçmişini güncellemesi bir sonuç. Peki soruyorum, hangi amaçla özgeçmişini güncelledi? Yeni bir iş bulmak amacıyla. Burası da amaç. Babasını görmeye diye yola erkenden çıktı. Şimdi babasını görmek amacıyla demek istiyor aslında. Yola erkenden çıkması bir sonuç. Hangi amaçla yola erkenden çıktı? Babasını görmek amacıyla. Burası da amaç kısmımız diyebiliriz. Bir diğer cümlede sağlıklı kalmak üzere her sabah spor yapıyor. Her sabah spor yapması bir sonuç. Peki hangi amaçla her sabah spor yapıyor? Sağlıklı kalmak amacıyla. Yerine silip hep bu şekilde mak amacıyla ekleyebilirsiniz. Böylelikle cümlede anlamlı bir şey oluşuyorsa amaç sonuç olduğunu anlayabilirsiniz. Bu taraf yine amaç olacak. Bebeğin uyanmaması için zile basmadı dediğimizde zile basmadı sonuç kısmımız. Soruyorum, hangi amaçla zile basmadı? Bebeği uyanmasın diye, uyanmaması amacıyla diyebiliyoruz. O zaman burası da amaç kısmımız olacak. Peki gelelim bakalım son başlığımız olan koşul sonuç, bir diğer adıyla şart sonuç cümlesi nedir? Koşul sonuç ifadelerinde bizler şunları görüyoruz. Şart eki dediğimiz, yine şöyle hemen gösterelim.
S S kipimiz vardı, işlemiştik hatırlarsanız. S S kipi cümleye şart anlamı ya da dilek anlamı kazandırabilir. Şimdi bu ikisini ayırt edebilmem için ne yapmam gerekiyor? Bir engel aşmak gerekiyor. Koşul sonuç cümlelerinde sonuca ulaşmak için bir hedefi aslında amaçlıyorsam engel aşmam gerekiyor. Bir koşula bağlılık vardır burada. S S aslında bu görevi görüyor. Örneğin hava güzel olursa yarın pikniğe gideriz dediğimizde yarın pikniğe gitmemiz bir sonuç olacak. Peki hangi koşula bağlı olarak? Eğer hava güzel olursa, yoksa gitmeyiz. O zaman buradaki havanın güzel olması ve S S kullanımı bir koşul kısmıdır diyebiliriz. Bütün ödevlerini bitirirsen akşam oyun oynayabilirsin. İstediği sonuç akşam oyun oynaması. Peki akşam oyun oynaması için nasıl bir koşulu aşması gerekiyor? Önce ödevlerini bitirmesi. Yine S S kipimi de görüyorum. Bu taraf yine koşul, yani şart kısmıdır. Erken gelmek üzere sana izin veririm. İzin vermesi ona istenilen sonuç. Bu istenilen sonuca ulaşmam için hangi koşulu gerçekleştirmeliyim? Erken gelme koşulunu. O zaman burada yine koşul var. Param olsa o arabayı hemen alırdım dediğimizde arabayı hemen alması bir sonuç. Fakat bunun için neye ihtiyacı var? Paraya. O yüzden burası yine koşuldur. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Erken gelmek üzere derken e hocam mek üzere var, bu amaç sonuç olmaz mı? Hayır. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. E hocam burada mek üzere var, amaç sonuç oluşturmaz mı derseniz tabii ki her gördüğümüzde amaç sonuç diyemeyiz. Anlama odaklanacağız. Koşul anlamı katıyorsa bilin ki koşul sonuç. Erken gelmek üzere derken izin vermesi için ne yapması gerekiyor? Erken gelmesi. Aksi takdirde izin vermeyecek. O yüzden direkt olarak koşul sonuç ifadesi vardır. Peki bir etkinliğimiz var. Haydi gelin etkinliğimizi cevaplayalım. Aşağıdaki verilen cümleleri inceleyerek uygun alana işaretleyelim. Birinci cümlede hediye almak üzere bütün parasını biriktiriyordu demişiz. Bütün parasını biriktirmesi sonuç. Hangi amaçla bütün parasını biriktiriyordu? Hediye almak amacıyla mak üzere var. Bu yüzden burada amaç sonuç vardır. Yağmur yağarsa program iptal edilir. Programın iptal edilmesi bir sonuç. Peki hangi şarta bağlı olarak iptal edilecekmiş? Eğer yağmur yağarsa. Koşul sonuç cümlelerinde şu taktiği de kullanabiliyorduk. Eğer getirebiliyorsan cümlenin başına ve anlamlı oluyorsa muhtemelen burada koşul sonuç vardır. Eğer yağmur yağarsa program iptal edilir diyebiliyorum. O yüzden burada koşul sonuç vardır. Zaten sağ şart kipini de gördük. Uçak rötarlı kalktığı için toplantıya geç kaldı. Toplantıya geç kalması sonuç. Peki neden geç kaldı? Uçak rötarlı kalktığı için geç kaldı. Burada bir neden sonuç var. Tatile çıkabilmen için önce bu işi bitirmelisin.
Önce işi bitirmesi bir sonuç. Peki tek tek soralım. Hangi amaçla tatile çıkabilmek amacıyla önce işi bitirmelisin? Neden önce işi bitirmelisin? Tatile çıkabilmen için. Aslında burada hep mak içine yönlendiriyor. Ama bir de şuna bakıyorum. İşi bitirirsem ne yaparmışım? Tatile çıkabilirmişim. Eğer tatile çıkmak istiyorsan önce işi bitir. Aksi takdirde çıkamazsın diyor. Bu yüzden burada koşul sonuç ifadesi vardır. Peki gelelim bakalım alıştıran sorumuza. Konularımızın ve etkinliğimizin sonuna geldik. Bu soruları artık sizler de rahatlıkla çözebilirsiniz. Alıştıran soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç anlam ilişkisi vardır demiş. Amaç sonuç bizim için genellikle mak için mak diye gayesiyle anlamı taşıyordu ve eylemin yapılma amacını bize veriyordu. Bakalım. Kar yağdığı için tüm yollar kapanmış. Tüm yolların kapanması sonuç. Neden? Kar yağdığı için. Burada bir neden sonuç ilişkisi var. Gitti. Yarın işe yetişmek için evden erkenden çıktı. Evden erkenden çıkması sonuç. Hangi amaçla evden erkenden çıktı? Yarın işe yetişmek amacıyla. Burada amaç sonuç var. Cevap B gibi duruyor ama diğerlerine de bakalım. C'de ders çalışırsan sınavı kesin geçersin demiş. Sınavı kesin geçmesi sonuç. Peki hangi koşula bağlı? Eğer ders çalışırsan sağda var. Burada koşul sonuç var. D şıkkında ise gece geç yattığından sabah uyuyamadı. Sabah uyuyamaması bir sonuç. Peki neden sabah uyuyamadı? Gece geç yattığı için. O zaman burada bir neden anlamı var. Cevabım bu nedenle B şıkkı amaç sonuç cümlesi olacak. Gelelim bakalım pekiştiren sorumuza. Aşağıdaki cümlelerden hangisi diğerlerinden farklı bir anlam ilişkisi taşımaktadır? A. Hastalık sebebiyle törene katılamadı. Törene katılamaması sonuç. Törene neden katılamadı? Hasta olduğu için neden? Burada bir neden sonuç cümlesi var. B. Okulda başarılı olmak üzere yaz kursuna katıldı. Okulda başarılı olmak amacıyla yaz kursuna katıldı. Amaç. C. Odanın sıcaklığından dolayı camı açtı. Oda sıcak olduğu için camı açtı. Burası neden? Elektrikler kesilince mum yakmak zorunda kaldık. Neden mum yaktık? Elektrikler kesildiği için. Burası da neden. Bu yüzden bize farklı olan farklı anlam ilişkisini soruyordu. A, C ve D neden sonuçken B şıkkı amaç sonuç oldu. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olmalı. Gelelim bakalım zorlu sorumuza. Bakalım sizler de zorlu soruyu çözebilecek misiniz? Aşağıdaki cümlede hangi anlam ilişkisi kullanılmıştır diye soruyor. Amaç sonuç, neden sonuç, koşul sonuç, karşılaştırma gibi ifadeler vermiş, bir bakalım.
Gereken parayı yatırırsanız aboneliğiniz bir yıl daha uzatılır. İstenilen sonuç aboneliğimizin bir yıl daha uzatılması. Peki hangi şarta bağlı olarak bu yapılacakmış? Eğer gereken parayı yatırırsak. Buraya eğer getirebildim. Burada sağ görüyorum. O yüzden burada koşul sonuç vardır diyeceğim. Burası koşul yani şart anlamı sundu. Diğer kısım ise sonuç. Cevabım bu yüzden C şıkkı koşul sonuç cümlesi diyebiliriz. Evet, sorularımızın sonuna geldiğimize göre sırada bir gümüş sorumuz var. Gümüş soruyu çözdükten sonra cevaplarınızı yorumlara atabilirsiniz. Bakalım kimler doğru cevaplayacak? Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.